Burada oynuyor ama abi.
Herkes oynuyor işte.
İşte o da var. İşte salmamız gerekiyor. Salsak gitti.
Lan geldi.
Normal çünkü kaç kişi saklamaya çalışıyor.
Lan geldi geldi sana. Çekiyor. Çektin mi? Lan o Hakan abiymiş lan durun.
Aa, duvar arkası var. Oradan ses geliyor. Hani yerim çok kötü gibi sanki.
Sağda geliyor.
Sis var mı?
Oynuyor, arkada oynuyor. Foxy'yi kaldıramıyoruz mu?
Benim yerim.
Abi.
Bir sise kaldırırsınız abi.
Smoke yok ya.
Yine de kaldır.
Çekiyorum.
Baygın.
Yapma ya.
Harbi.
Ya abi saçma sapan öldüm yine ya. Aşağı ortaya mı açıyorlar lan? Hı. Ortada hepsi.
Silah da yok ya burada.
En arkada geldi.
Ya çekme ya.
Evet.
Üf. Merdiveni vurdun mu?
Elini çekene vurdum.
Bulut.
Onu çek şeyini almam.
Bulut onu vurmadın değil mi?
Efendim abi?
Vurmadın değil mi o merdivendekini?
Abi bu oyun şaka mı? Sürekli atmaya başladı.
Şurada bekliyor.
Abi adam.
Foxy orada bekle. Aynen. Güzel yere.
Bomba attı.
Diğer taraf. Bulut sen açılamıyor musun merdivene? Merdivende adam mı var?
Yok abi şu an şeyi basıyorum ya, cam basmaya çalışıyorum.
6P90 falan var abi. Burada.
Şu merdivene gitsen ben buradan seni korurum ha.
Ben şuraya oynamaya çalışacağım da.
Oradan değil lan.
Helal.
Geldi. Oha! Bulut vurursun ya. Öldü. Helal.
Helal.
Hı. Bir daha geliyor.
Tam açıldım ben.
Pompalısı.
<laughs> Nasıl bir geliş? Adam geldi. Son. Son sonra. Bırak onu.
Bakıyorum.
Burada bekliyor.
Tam şurada ya.
Burada solunda bekliyor. Molotov attı. 190 aldınız mı?
Yok aşağıda duruyor.
Yok ya.
Hı. Hayatın yanlışını yaptın ama.
Evet. Aşağıda duruyor daha pilottan.
Ya MG vardı, onu aldınız mı?
Biri daha geldi abi.
Yok görmedim onu.
Nerede?
Biriniz ekran açsın beyler.
Nerede aşağısı? Ortada mı?
Burada abi. Burada.
Nereye gidiyorlar?
Hepsi burada abi, kaldırmada. Büyük ihtimalle beni gördü, bana oynuyor.
Ha.
Ay şurada gidiyor abi. Ha bize doğru geliyor.
Sana oynuyorlar. Gel gel vur.
Ha 6'ya attım abi garaja.
Vur vur. Ya vuramadım.
Ha öldü sandım. Ben sandım var ya.
İki kişinin canı yok ya. Onları çekme ya, çekme.
Çekme oynamıyoruz değil mi?
Onları çek.
Konuşuyor mu?
Bomba çekti abi. Ha zıplıyor zıplıyor.
Benim sesim gitmiyor ki.
Yusuf beni tut.
Lan. Bak bu vurmaya oynuyor.
Arkaya git abi sen.
Dikkat et, üstten atlayabilir.
Ya bu da.
Ne? Ne yapıyor ya? Bu bence hain çıkacak gibi.
Botu vurdu kesin. Lan! <laughs> Abi ulan var ya. Ucu ucuna gitti ya. Var ya bir saniye.
Evet.
Hop çekiyordum.
Ha bu tamam verdi.
Öldü be.
Ya bizim de rızkımız buradaymış.
Kısmetimiz ayağımıza geldi.
Ha. Ben bir uzatılmış falan alalım. Buradan almayacağım, riskli.
Hissedemedim ya.
Araba var.
Hı, burada durmuş aynen buydu.
Oo 4 4. Nasıl görüyorsunuz lan?
Orada adam.
Nerede?
Burada.
Ne onu görmedim ha. 3 kişi de var.
Pit mi bassak bir tane?
Benim şu
Gel
Aa solda.
an
Bulut. Solda mı?
Burada bir yerde aynı.
Ya buraya niye çıkmıyorsun ya?
Onun altına girdi galiba.
Ben aşağı düş. Alt tünele mi girdi?
<laughs> Ya abi tam bomba atacağım boş şey attı ya.
Burada burada. Burada bir yerde ya. Ayak izi vardı.
Tünelde değil mi? Tünelde burası tünel.
Nerede de?
Ne mi var burada? Burada burada abi.
Gel biri gelsin ben.
Ha burada. Lan böyle bir yer mi vardı burada?
Hı. Tünelde diyor ama duymuyorum ki.
Bayağı
Bir kim daha var ha, arkadaşı da var.
Öldü. Öf. Ne yapıyor ya?
Geldi.
geldim.
Bekle, bunlar bizi bilmiyor.
Lan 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 lan.
Araba. Araba araba duvar.
Abi.
Vurdum. Ne yapıyor oğlum? Oynanır bunlara.
Pit yok abi.
Lan benim speedim yok. Ben atladım düştüm ya. Bu arkadaki bizi vurmasın.
Ulan.
Ne yapıyorsun sen?
Bu bot muymuş?
Bot galiba. Var mı bu şey Soxy?
Var var iki kişi en az.
Gel gel. Gel Bulut girelim. Zamanımız yok. 10 sıra kaldırmaya gitsene. Neredeler? Tam içeride mi?
Biri solda, biri marketin o tarafında. Canım o zaman.
Kaldırmaya da şimdi adam geldi biliyor musun?
Bir kişi daha var.
Nerede o?
Vallahi şu an bilmiyorum da.
Sağda bir yerde abi galiba.
Tamam duydum.
Orta şurada.
Tam burada. Nerede? Dışarı çıkmış.
Öyle.
Adamlarını kaldırır çocuk ha. Çıktım oradan.
Tamam.
Geldim yanınıza, 40 saniye var.
Araba geliyor Toros karşıdan.
Nere abi?
Dışarıda attım. Gidiyor sola doğru. Bunlar 4 galiba.
Buraya mı gitti?
4'ler tünele gidiyor.
Tamam, biri tünele girmedi.
Gelin gidelim. Boş onlara fightlaşılmaz. O sıra gel.
Şey gitti ya. Şu tarafa doğru.
Şey var mı? Yakıt var mı?
Kaldırma.
Yakıt yok.
Bende yok.
Aa burada araç var.
Burada mı?
Mor bir araç daha bu.
Ben de.
Tek mi burada? Hayır.
Kalabalık kalabalık.
Evet var.
Tamam tamam tamam.
Tamam patlatacağım. Nereye gitti lan? Oğlum. Patlatacağım patlatacağım silah.
Yürüyorum gel.
Yo yukarı çıkarken patlatırım herhalde ya. Nereye gitti lan?
Aynen burada burada. Burada burada.
Dur abi.
Kaç kişi? İki mi?
Yo bir.
Tek tek.
İki kişi gibi sıkıyor. TikTok 57.
Bunlar o araçta hatırlıyor musun abi, marketin oradaydı abi. Kaçıyorlardı böyle.
Ben tek sandım. İlk başta sıkmadım da.
Yakıt yok değil mi onlarda? Üstünüze adam gelmiş. Baydım birini. Sağ var.
Sağa gelmiş. Dip dip şu kaya. Tam kayanın oradan.
Abi onun canı yok.
Hangisinin?
Sağdakinin.
Kayanın sağdaki kaya.
Bura çok kötü. Çıkalım.
Şu kaya bak.
Arada kalacağız beyler. Hızlıca geri çıkın.
Hangisi baydı?
Arada kalacağız arada.
Arada kaldık bile.
Çıkmanız lazım.
Sağdan da çıkıyor. Hemen bas sürsene sen sür.
Geri kaç, geri kaç. Çabuk çabuk çabuk.
Sür sür.
Çabuk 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 çabuk. Hızlı. Hızlı. Lan oğlum sen. Ya gelseniz abicim, nereye gidiyorsunuz? Arada kalacağız diyorum bak.
En sağ tepede gelmiş ha. Buranın da aa biri mi geldi?
O burada. Tamam tamam.
Araba araba. Araba arkamıza alıyor.
Araba.
Tamam görüyorum görüyorum.
Aldı.
Nerede araç?
Şurada. Ben sağa bakıyorum.
Konteyner orası.
Bilmiyorsunuz mu? Rüzgar yok mu?
Ben oynadım. Kaç kişi?
İki body yedi. İki body yedi. Burada. Hele.
Geldi. Çok güzel.
Bir mi?
Bir de bir.
Bilmiyorum.
Hemen arkamıza geç hemen. Sen büyüdüğünde support mu atacaksın? Sen büyüdüğünde arkaya mı geçeceksin?
Ben.
Senin bu kayadaki ne oldu?
Yok kaçtı ya.
Oyun ölüyor ha.
Beyler sayı çok fazla. Çıkın artık oradan bak.
Oyun ölüyor.
20 kere söyledim.
Gelin.
Şeyi almam lazım. Musa almam lazım.
Satmayın oyunu, çıkın.
Al hızlıca al. Ben Hüseyin'i alacağım al.
Oğlum çıkın diyor lan adam. Çıkın lan.
Hüseyin gel.
Sonra dayak istiyor bence.
He?
Uçan tekme istiyor.
He?
Gelin çıkalım isterseniz tepeye. Musa abi bak önünde baygın var.
Gördüm biri de açılıyordu. Lan keşke ölümsüz olsam ya. Böyle girsem her yere kapatsam. Ha yatıyor lan. Ağacın dibinde yatıyor.
Şurada ağacın orada yatan var değil mi? Ne yap?
Bagi bizim mi? Değil.
Sen kendini niye drift atıyor?
Nasıl patlamıyor? Ben nereye geç?
Tamam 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 tamam.
Sağ ol sağ ol.
<laughs> Tamam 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 diye. Gel geri çık, geri çık.
Diyorum yine bak o sarılı kaldı. <laughs>
Kim o lan? Tamam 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 diye.
Bendim abi.
Abi tamam bak.
<laughs> Gel gel.
Oo, iyi iyi.
<laughs> Marketi kimseye gösterme şey. Bunu da.
Şuraya bir girelim mi balkonluya?
<laughs> Tamam.
<laughs> Bunu da.
Balkonluya girelim beyler. 20 kişi var gel. Ya ben adam olursa direkt üstüme çullanmasın.
<laughs> Nasıl kapattın saniyesinde?
Abi niye gösteriyorsun ya? Ya ben seni davalı. Ben seni dava ettim.
Kapak fotoğrafı yapalım şöyle bir gruba.
Bro ben seni dava etmiştir ya.
<laughs>
<laughs> Çıkıyor.
Abi el versene, el verebiliyor musun?
Buradan arabalar geliyor. El verme var mı? Var mıydı lan harbi? Vardı.
Allah Allah.
Araç araç araç.
Geliyor en son.
Neyse.
Hadi la.
Ya bir baygına daha girerdik ha. Var ya canları yok ha.
Arka beledeme geldi. Beledeme geldi.
5-6 var mı?
Evde durdu.
Dursun.
Buraya girdi.
Bu tek gibi.
Onu oynayalım mı ne diyorsun? <clears throat>
Ha bunu hemen oynayalım ya.
Hangisine?
İki kişi.
Sayı çok iyi.
Oy. O ayrı var bak. Ayrı şurada bak. Bulut. Tam ağacın yanında bakıyor bak.
Sol mu bura mı?
Uçtu. Bak uçtu. Ya eve uçtu geri.
Biri buraya oynadı.
Buradan ses geldi. Ha burada adam.
Buraya oynadı galiba. Ne yapıyor?
Ya isme bak isme.
Kızlar eklesin.
<laughs>
İsmine bak ya.
<laughs> Kızlar
Çekti
Ya ki
eklesin.
kelin.
Kızlar eklesin ya abi.
Allah'ım be.
Oha.
Geri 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 geri.
Bunların hepsinde M24 var ya. Bir smoke atsanıza şuraya.
M24 var.
Bize bir smoke atalım diyor.
Al buradan çıkmamız lazım ha. Alan dışı.
Kaç.
İkimizden kaskı yok değil mi?
Oğlum Musa abinize kask verin.
5-6 varsa alırım.
Musa abinize kask verin lan.
Bunlar belediyeyle geldi değil mi?
Bende var.
Kaç kişi bunlar?
Evet arka beledeme geldi.
Bunları
İki kaldı.
Abi dip gelmiş.
girip vursak mı?
Dip gelmiş.
Nasıl deyip gelmiş?
Evet bomba yedik. Bir daha attı.
Atsana şuraya. İyi.
Oynadı. Oynadı biri. Çatı. Şuraya
Çatıya mı çıktı?
Abi onu oynatmazlar ya.
bak Bulut.
Vallahi billahi olmaz var ya.
Nasıl patlamıyor ya?
Arkada bir kişi daha yok mu ya?
Bu diğeri nerede?
Bilmiyorum.
Onu bekliyorum da.
Gelelim mi buraya bir?
Yoksa ben atlayıp onun eşini kaybettim burada.
Ya Allah belanızı vermesin ya. Şuna oynasak da diğeri bizi baysa sıkıntı.
Sistemi çıkalım.
Kask yelek yok, sıfır. Ya şunu vuralım, mecbur vuracağız.
Aynen.
Ya dışarı.
Arka tarafı var ama.
Var mı supportu?
Var. Vurdum bayağı bir. Aa bak arka taraf ağacın orada.
Ya orada.
Of.
Üstüme atlayacak kesin. Hadi lan içeri gireyim. Girdim içeri.
Gel abi.
Kapıyı...
30 saniye.
Kit var mı? Kit bıraksan.
Al abi.
Abi bunlar niye? Abi niye salaklar bizi buluyor ya?
Ya abi şaka mı yapıyorsun? Adam burada lan çatıda.
Ve çıkmamız lazım. Arabayla çıkalım. Smoke atsanıza, ben bir tane attım öne.
Yok bende yok. Abi şuradakini vurdular sanırsın abi.
Bu diğeri de hala aynı. Yo yo, zıplıyor hala, sesi geliyor. Gel.
Tümünde diyor şey.
Gel ben gelmedim de. Araba geliyor.
Allah belanı. Allah'ım ya Rabbim, bu nasıl bir şey ya? Hangisini baydı?
Buradakini buradakini
Çok iyi. Patlama lan. İn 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 in, patlayacak.
Abi ben arkadan dolanıyorum ya.
Arkadaki nerede?
bayıl bak baygın abi.
Nerede?
Allah'ım ya. Helalsin be.
Gel gülüm bu tarafa gel. Ay canı yok, tamam bunda.
Bulut çok uzaksın bizimkilere.
Ben buraya geldim abi.
Var mı abi? Kit diyorum. 5 altı.
Var biraz attım. Yarısını.
Orada adam var mı abi sizin orada?
Aha sağdakiler var.
O çatı dedi de ben Musab diyor.
Bunlara oynasak nasıl olur? Bunlar öldü. Yukarı doğru ışınlanmamız lazım.
Abi önümde.
Source şimdiden.
Lan ne oldu bu ya? Kaskım yok. Bir tane yedim ya. Beni kendini kaldıracak abi.
Nerede?
Bak buradalar tepede ikisi. Ya info atılmıyor ki.
Bir dakika biliyorum.
Bak burada.
Atmayın ki.
Hakan abi giden.
Onlar mı?
Abi ben tutman lazım ha.
Tamam.
Başka biriydi onu vuran.
Ziyan onların takımından.
Yok hayır. Hayır. Musab baygını kaldırıyorum.
Bomba atıyor.
Atıyor mu? Fight taşımaz mı?
Bulut.
Ben yerde durmak istiyorum. Senin şey var mı sende?
Kapanan artık.
Atlayabiliyor.
Tam ortasında.
Saygınım
Bir daha attı. Sağda support var. Vurdular.
Tamam sal gitsin ya.
Ne oldu?
Adam gidiyordu da önümüze. Zıplıyor. Ha, bunlar son kalmış.
Beyler konuşmaya çalışsanıza. Benim mikrofona yok. Konuşamıyorum. Ses gitmiyor.
Sadece onlar mı kaldı?
Hı hı. O nereye gidiyor?
Hakan abi.
Hakan abi, Musa abi rank kasıyor.
Musa abi rank kasıyor. Kasıyor musunuz siz?
Kasıyor musunuz siz?
Musa abi konuşamıyor. Ses kapalı.
Konuşamıyor. Ses kapalı.
Bana bak da.
Hani bak da.
Onun sesi gelmiyor.
Onun sesi gelmiyor.
Onu da bozuk o zaman. Ne yapacağız?
Alo. Alo, selamünaleyküm.
Abi rank kasıyor musunuz?
Abi rank kasıyor musunuz?
Alo. Alo. Sesleri gelmiyor. Sesleri gelmiyor bana.
Bitirin siz bitirin.
Ya bitirin ya.
Tamamdır abi.
Bitirin bitirin.
Abi siz bitirin diyor.
Roxy.
Elini sağlık abi.
Elini sağlık abi.
Oğlum. Sakın salmayın ha.
Yok sağlık, elini sağlık. Sal sal bu sana sal.
Victory belongs to us.
O zaten şey dedi ya, Hakan abi Mustafa abi rank kasıyor bitirsin mi dedi.